Merhaba, bugün yanımda Berat Efe ve Ataberk var. Ataberk ve Zeynep'in kanalı Junior Park'ın linkini de bu kartlarda veya aşağıda bulabilirsiniz. Zaten Berat Efe'nin kanalının linkini de bulabilirsiniz.
Evet.
Zeynep şu anda gelemedi çünkü çekimleri falan vardı, işleri vardı onun. Birazdan 7 saniye challenge yapacağız.
7 saniye challenge yapacağım.
O zaman sen bu taraftan böyle ya da böyle başlayalım hadi.
Tamam.
Tamam.
O zaman ilk Berat'ın ilk birinci görevini okuyorum arkadaşlar.
Hayır.
Yazı tahtasına Ataberk is the best yaz. 7 saniye içinde al bakalım.
7,
6 5 4 3 2
6, 5, 4, 3, bekle, 2, 1,5, 1.
1 1 0 0.
Bence sayalım arkadaşlar çünkü yazdı. Şimdi benim görevimi oku.
Yazdım.
Gitmeli bir şey mi? Kalkmam lazım.
O odaya gideceksin. Kalk sen. Tamam. 7 saniye içinde o hayat yazan kutuya en az 4 şey koy.
En az 4 şey.
1 2 3 4 5 getir.
Koydum. 4 şey.
6.
Ah, 4 şey koydum.
Aferin, mükemmel.
Başardım. Önce Ataberk'e söyleyeceğim.
Kalk.
Ayağa kalkacağım bir şey ve bayağı koşman gereken bir şey. Çünkü bu odanın da dışında bir şey.
Aa.
O yüzden koy onun cebine hemen.
Koyun cebine.
Veya öyle bir şey.
O zaman kapıyı açsana dayı.
Tuvalete gidip peçete getir.
Run.
Kağıt al. 7, 6,
5
5, hayır, 4, 3, 2, <laughs> evet, bravo, teşekkürler.
4. İkinci saniyede getirdi Ataberk.
Tebrikler. Çok başarılıydın. Şimdi sıra Berat'ta.
Kalkacağım şey mi?
Tamam. Bu odada bir çöp var. O çöpe şuradaki boş pet şişeyi at. 7, 6, 5, 4, hayır girmedi.
Hangi çöp? 2 tane çöp var.
3, 2, evet, bravo.
2 attı. Sayılır mı?
Tebrikler. <laughs>
Basket atmayı bile denedim.
Aslında orada bir çöp vardı.
Evet, şurada da kenarda da bir çöp vardı. Gayet kolay bir yer.
Biliyor, onu gördüm de son saniye onu oraya atmıştım. Geriye de hiç dönmeyi denemek istemedim.
Neyse.
Şimdi Gülse'nin görevlerinden bir tanesini açıyorum.
Ben de geleceğim.
Gülse gideceksin. Ben aslında insan değilim, bir unicornum diye 3 kez bağıracaksın.
Hadi.
Ama koş.
7
Hayır.
Run.
6 5 4
5.
Ben aslında bir unicornum.
3 3 kere.
Unicornum, unicornum, unicornum.
Aa.
Ama ben burada Öldüm yani. En zor şeyi bana yaptırdınız.
Ama 3 kere söyleyecektin.
En zor mu? Bir kere.
Görürsün sen bak, değiştiriyorum görevini. Of ya. Herkes bana bak.
Bekleyin. Ataberk'e geldi sıra.
Evet, sıra Ataberk'te.
Kalkın. Kalkın. <laughs> Oturmaya.
<laughs> Hadi.
Oturmaya mı geldik?
Hadi.
Oturmaya mı geldik? Ataberk'ciğim.
Nerede?
Gidiyorsun sen de beni tekmeleyin diye gelişi güzel bağırıyorsun <laughs> 3 kez ve bir kişinin de yüzüne bağırıyorsun.
Tamam sen.
O yüzüne yok, hayır, yüzüneler olmasın.
Hadi. Beni tekmeleyin, beni tekmeleyin, beni tekmeleyin, beni tekmeleyin, beni tekmeleyin!
1 2 3. Bir sen bilirsin.
Beni tekmeleyin!
Lan. <laughs>
Beni tekmeleyin!
Ve Ataberk de bu görevde başarılı oldu fakat bir saniye saymadık, ondan dolayı ikisi de bir daha yapacaklar.
Really, nigga?
Ya hayır.
Niye?
İşkenceler.
Hayır. Tamam.
Dayı orada.
Sen de hadi.
Berat'ınkini söylüyorum. Şu yani şu askılığı 7 saniyede boşalt.
Ayakta bir şey mi?
7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Da
Yaptı. Yaptı.
Tam yaptı, tam yaptı.
Tam yaptı.
Gidip bir bardak su doldurup bir bardak su iç.
Run.
Ya ben
bana da bir tane getirir misin?
1, 2, 3, 4.
nerede ki?
Hadi 4,5,
Ama ben yerimi bilmiyorum. Hayır.
4 çeyrek.
4,75, 5, 6, 0, 6, 25, 6, 7,
Bir tane bana veriyorsun.
Ay.
7.
İçtim.
7 bakalım.
Al. Berat Efe su içiyor.
Bir bardak tamamen doldu.
Daha ben bunlara neler yapıyorum. Bak yerinde duramayacaklar.
Bana jelibon getir. 7, 6, 5, 4, 3.
Nerede var? Yok ki.
Olsun, kutusunu getirdim. Teşekkürler. 7 saniye içinde kendince bir kelime yarat ve o kelimenin anlamını bize söyle. 7, 6, 5.
Uçaktaki öküzler.
Ama bu bir kelime değil. Bu ayrı kelimeler.
Nasıl bir kelime yaratayım bir daha?
4.
Bu bir cümle, bu cümle.
Bir kelime yarat.
Uve ve ove ve osas, bu bir isim.
3. Ama o bir kelime, o zaten var.
Cümle, cümle ama kelime yarat.
2, 1, 0.
Bitti.
Yapamadı.
Ne gibi bir şey yapacaktım?
Mesela
Mesela dadak diyebilirdin. Anlamı aptal.
ben şey demiştim. Unidog demiştim. O da unicorn'a benzeyen boynuzlu köpek hani.
Ben kaybettim ama yapacaklar.
<laughs> Sıra sende hadi.
Ne oldu? Hanımefendi oradan çekilir misiniz? Arkadaşlar biraz koşturacağım da.
<laughs> Ben de mi önce?
Evet. İlk olarak Gülse'ye yapacağım.
Of. Bana orada unicorn'um diye bağırttırdı az önce.
Ve şimdi Gülse gideceksin. Hey herkes bana baksın diye masaların arasında dolaşacaksın.
Hayır ya.
Başladı.
Bu yapmayacağım.
Bir. Abi beni ilgilendirmez. Yapıyor musun yapmıyor musun?
Ya sürekli hayır.
Yoksa ikimiz mi aynı cezayı alacağız?
1, 2, 3, 4,
<laughs> Herkes bana baksın, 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 herkes bana baksın. Herkes bana baksın.
4, 3, 2, 1.
Dolaştım. Herkes bana baksın. Dolaştım, ne var?
Gördüğü kişinin tam dibine gitsin ve dans etsin.
Evet.
Ama bir de ondan saçma bir dans yani.
Ve şey yap, hatta Adaya şarkısını da söylesin.
Aynen.
<laughs> Adaya şarkısı söyle. Tamam, çok güzel bir şey bulduk.
Hadi.
Hadi.
Dayım falan dışında yalnız.
Tamam hadi koy.
Başladı. 7.
Ade yo la la le, ade yo yo la la le, ade yo la la le, ade yo la la le.
Bence video çok eğlenceliydi.
Bence de herkesi rezil ettim.
Bence de.
<laughs>
<laughs> Evet, çok eğlendik. Zaten Junior Park kanalında da videolarımızı bulabilirsiniz. Bir sürü video çektik.
Aynı zamanda benim kanalımda da bulabilirsiniz.
Evet, onun kanalında bulabilirsiniz.
Aynen öyle. Junior Park kanalına da abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Evet, ona da abone olmayı unutmayın.
Like ve yorumları bekliyoruz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Benim kanalıma da abone olun. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.